Evet, Sayın Başkanlarım, değerli protokolümüzün değerli üyeleri, bugün bizleri yalnız bırakmayan Denizli'nin en sevimli juniorları, hepiniz hoş geldiniz. Evet, özellikle her canın bir yaşam hakkı olduğuna olan inancımızla her türlü canlının güzel bir hayatı sürebilmesi açısından elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Aynı zamanda da sokaklarda dolaşan insanlarımızın da konforlu bir hayat sürebilmeleri, korku ve kaygılarını yaşamadıkları bir şehri inşa etme görevimiz de var. Bu iki görevimizi bir arada en güzel şekilde sunmak için de arkadaşlarımızla beraber çalışmaya devam ediyoruz. Özellikle bu sokak hayvanları merkezimizde 40 personelimizde, 6 aracımızla 7 gün 24 saat esası ile birlikte Denizli'deki hem vatandaşlarımızın hem de sokaktaki canlarımızın keyifli, huzurlu bir hayat sürmeleri mücadelesini her geçen sene arttırıyoruz. 2023 yılında 1300 olan köpek kısırlaştırma oranımızı, sayımızı 2024'te 1642'ye, 2025'in ilk 9 ayında ise 2466 hayvan sayısına, köpek sayısına ulaştırmış vaziyetteyiz. Her geçen gün daha fazla canın kısırlaştırılarak hem kontrolsüz üremesinin önüne geçmeye hem de daha sağlıklı, daha düzgün, daha sağlıklı bir hayat sürmelerini temin etmeye çalışıyoruz. 2024'te bir yıl boyunca kısırlaştırdığımız köpek sayısından daha fazlasını 9 ayda kısırlaştırmış vaziyetteyiz. Bu anlamda da özellikle çıkan yeni yasayla birlikte de şehrimizdeki bütün ilçe belediye başkanlarımızla beraber kamumuzun diğer kuruluşlarıyla özellikle bu hayvanlarımızın sağlıklı bir alana ulaşmaları, aynı zamanda da sokaktaki yaşamında konforlu ulaşması amacıyla da bugün bir protokolümüzü birlikte ilçe belediyelerimizle birlikte inşa edeceğiz, imzalayacağız. Umut ediyoruz bundan sonra vatandaşın sokağında huzur bulup güvenle yaşadığı, sokaktaki canların da aynı şekilde hayatlarını konforlu bir şekilde sürdürebildikleri bir şehri inşa edeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Tabii bu şu demek değil ki kontrolsüz bir şekilde sokak canlarına müsaade edilmesi de hem popülasyonu hem de geleceği açısından da gerçekten büyük sorunlara yol açacağını da farkındayız. Bu sorunların da önüne geçmek için de çabamızı sürdürüyoruz. Bugün bizimle olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizin ayağına yüreğine sağlık. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu protokolümüzle beraber gerçekten sokak canlarının Şehrimizde hem konforunun hem de yaşam alanının arttırıldığı, aynı zamanda şehrimizde yaşayan insanların da sokaklarında huzur buldukları bir şehri hep beraber inşa edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Bak bakalım başkanım.